Evet, Harun Bey'in ortalama bir yılı falan doldu değil mi?
Evet,
Bir yıl önceki eski halimiz bu şekilde. Sağ olsun şuradaki saçlarını uzatıp öbür tarafa doğru kapatıyordu, kamufle etmeye çalışıyordu. Ön taraf bu şekildeydi. Çok net bir şekilde. Harun Bey'in döner alanı iyi olduğu için güzel bir rakam aldık. Ön tarafımızı güzelce doldurduk. Arka tarafımıza doğru sıklaştırmasını yaptık. Şu an kendisi yanımızda. İlk operasyona geldiğindeki heyecanlar insanla insan ister istemez böyle bir ayrı bir mutluluğu falan oluyordu ama bugün nasıl bir duygu, bir yılı geçirdin?
İster istemez aynen. Bugün çok güzel yani eskiden aynaya bakamıyordum. Şu an aynaya baktığım zaman gayet güzel saçımı görüyorum. Yani çok güzel bir ekim oldu. Çok güzel.
İlk günün heyecanını hatırlıyor musun acaba?
Evet, hatırlıyorum.
İşte birinci ayda şöyle oldu, üçüncü ayda. Ne zaman rahata kavuştun?
Her her ayı her her ayı biraz farklı oldu.
Dördüncü, beşinci aylarda.
Yani saçın döküldükten sonra o kabuk atma hani ekim sürecinden sonra dökülmesinden sonra çıkmaya başladıkça yani mutlu oluyorsun.
Evet.
Yani dediğiniz gibi dört beş ayı bulduktan sonra tam bir şekilde saçlar kendine gelmeye başladı.
Baya baya.
Bugün de bir yıl doldu hemen hemen, belki biraz geçiyor.
Hı hı.
Yani çok güzel, memnunum. Allah razı olsun. Yani çok güzel bir ekipti.
Güzel günlerde kullan.
Çok güzel yardım.
Tabii saçım var, derdim var. Berber masrafı falan bir tık artıyor falan ama.
Yani şu an zaten <laughs> arkadaşlarla konuşuyoruz.
<laughs>
Bazen diyorlar zaten. Şu an berber fiyatlarına zam gelince keşke ekmeseniz diyorlar da.
Yok yok, yine iyi.
Saç olsun da boş ver, önemli değil.
Şöyle yanaştırabilir miyiz? Hastamızın bir de saçlarını da gösterelim. Yani işimizi yaparken aslında saçlarımızın ön taraftaki zayıf saçları, şuradaki tüyümsü gibi olanları görüyorsunuz. Saç çizgisinin yapısı, hani başlangıcı şöyle yana çevireyim. Şu golf açıklığı bile erkekte aslında hani çizgisinin natürel gözükmesini sağlatan kısımlardan. Şöyle de açabiliriz. Döner alanı kök almamıza rağmen arka tarafı da yine zarar vermeden işlem yapmamız lazım. Ve bugün bu şekildeyiz. Emeğe geçen tüm arkadaşlarımızın hepsinin eline sağlık.
Evet, ben de buradan bütün ekibe teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde kullan. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.